Esed yönetimi düştükten sonra aradan geçen bir yılda Suriye'nin nereden nereye geldiği konusu gerçekten kafamda da büyük bir soru işaretiydi. Şimdi arkamızda Emevi Meydanı ve ışıl ışıl bir Şam var. Arkadaşımıza sorduğumuzda sadece son bir haftadan bu yana kesintisiz Şam'a elektrik veriliyormuş. Yani olayın hangi boyutlarda olduğunu anlamamız için bu cümle bile yeter. Bir ülke düşünün, başkentinde yirmi dört saat elektrik yok, sadece iki saat falan veriliyor ve bu durum on yıl kadar bir süreye yayılmış durumda.
Karanlıkta.
Hatta şunu söylediğinde çok içim acımıştı. O da elmanın, portakalın, en temel gıda maddelerinin bile Esed döneminde karneyle dağıtılması konusu. Burada tabii ki şehrin içerisindeki düzenin de oturtulması için oldukça önemli çabalar veriliyor. İşte polisler dikilmiş, güvenlik sağlanmış. Bir yıl içerisinde olağanüstü mesafe alınmış. Biz istiyoruz ki Suriye'de parmak şıklatalım üç ay içerisinde işte yasaması, yürütmesi, yargısı, düzeni, her şeyiyle bir Suriye ortaya çıksın. Yakılmış, yıkılmış, halkını varil bombalarıyla katletmiş, hapishanelerde canlarını almış bir yönetim.
İnsan mezbahaları kurmuş bir Esad.
İnsan mezbahası kurulmuş ve buna yıllarca Türkiye'de maalesef övgüler düzüldü. İşte ne kadar modern, ne kadar şöyle, ne kadar böyle falan. Önümüzdeki süreçlerde Suriye'nin bir beş on yıla ihtiyacı var. Eğer bu beş on yıl içerisinde Suriye'de istikrar sağlanabilirse çok farklı noktaya Suriye'nin gelebileceğini düşünüyorum. Tabii bunun için de Suriye'nin Cezire bölgesine yönelik bir askeri harekat, Y P G'ye, S D G'ye yönelik olarak acele edilmemesinin sebebini buraya gelince daha iyi anlıyorsunuz. Çünkü öncelikler çok farklı. Yani daha ayakları üzerinde durmakta güçlük çeken bir Suriye var ve biz bu Suriye'den çok şey bekliyoruz falan.
Durma mücadelesi.
Ama ümit var.